Evet, bugün domates çorbası yapıyoruz. Bir boy soğanımız, orta boylukta. dört tane orta boy domates, kırmızı biber. Büyükse iki tane yeterli. Küçükse üç tane. Benim bunlar bayağı küçüktü. Birkaç tane var. Domatesi ve kırmızı biberi bol olması güzel olur. Ben acı sevdiğimiz için bir tane de çili biberi koyuyorum. Siz koymaya da bilirsiniz. Ve sarımsak, ortadan ikiye böldüğüm bir baş. Onları çıkartacağız piştikten sonra içlerini. Şöyle koyayım. Şu bence yeterli olacak. Biberiyemiz. Taze biberiyemiz vardı. Onları da koydum. Ve üzerlerine çok az tuz. Çok az kırıyorum. Biraz çiçek yağı, sıvı yağ. Çok az. Böyle iki yemek kaşığı kadar koydum. Bu kadar. Bunları şimdi ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına vereceğim. Şu anda domates çorbamızın meyanesini hazırlıyoruz. Böyle iki kaşık kadar yine sıvı yağımız ve bir kaşık tereyağı koyuyoruz. Domateslerimiz de çıktı fırından. Bunların kabuklarını alıp içine koyacağız. Böyle bir buçuk kaşık kadar da un ilave ediyorum ben. Yeterli olacaktır. Yemek kaşığı. İçinden sarımsaklarını şöyle kenara alıp Böylece koyacağız. Böyle koyabiliriz. Sonra blenderdan geçireceğimiz için. Suyunu ilave edeceğiz. Biraz pişince blenderdan geçireceğiz. Biraz böyle piştikten sonra blenderdan geçireceğiz. Sonra sütünü ekleyeceğiz. Veya isterseniz ekşi krema da ekleyebilirsiniz. Biraz böyle pişsin. Şöyle yarım kapatalım. Çok kapatmayalım. Çorbamız pişti. Şimdi blenderdan geçireceğiz. Evet, blenderdan geçirdiğimiz domateslerimizi, biberlerimizi yirmi dakika kadar pişirdikten sonra blenderdan geçirdim. Ve şimdi süt veya krema hangisi varsa. Ben ikisini de karıştırdım. Bende yüz gram kadar krema vardı. Yarım bardak da süt vardı. İçine yavaşça ilave ediyorum. Yavaşça kesilmesin, yavaş ekleyin ki. Tuzunu da birazdan ekleyelim. Kesilmesin diye tuzu atmadım. Sadece domateslerin üzerindeki tuzu. Zaten bir taşım kaynadıktan sonra pişmiş oluyor. Öyle çok kaynatmamıza gerek yok.
Evet, çorbamız pişti. bir iki dakika daha sütünü koyduktan veya kremasını koyduktan sonra pişirdim. Bir tatlı kaşığı, yarım tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim. Tuz size bağlı. Kıvamı budur. iki yüz gram kadar kaşarımızı böyle rendeden geçiriyoruz. Domates çorbasının üzerine koymak için. Evet, kaşarımızı da böyle koyuyoruz. Afiyet olsun.